Ara tatilde herkes video atarken, yani bayağı fazla video atarken ben kanalımda hiç video atmadım. Hatta tek cuma günü attım. O da zaten çok izlenmedi gördüğünüz. Ve bugün sizlere neden kanalıma video atmadım ve bu kanalda artık bu saatten sonra hangi videolar gelecek, geri dönecek miyim, bunlardan bahsedeceğim.
Sì.
İyi seyirler. Öncelikle bu kanalı neden aktif tutmadığımı zaten çoğu kişi belki tahmin edebiliyordur. Sınavlar. Ama sınavlar zaten bir hafta önceden başlamıştı ve ben ondan önce de çok video atmadım. Yani bir uzun video editi falan atıyordum. Ondan <laughs> zaten çok tutmuyordu. Yani bundan sonra artık sınavlar bittiği için ve gayet de iyi not aldım bu çalışmam sonucu. İnanmayanlar yorum yazsın. Ne okudum göstereyim. Yani bu çalışmam sonucu bana bayağı iyi bir şey kattı ve gerçekten artık kanalıma geri döneceğim. Merak etmeyin. Ama tek sebebi tabii ki de sınav olmaz. Çünkü sınav bittiğinde de hele bu ara tatilde hiç video atmadım. Evet, nedenim Manisa'ya gitmemiz, gezmeye gitmemiz. Ve yanında bir de benim üşengeçliğim de <laughs> oturuyor yani. <laughs> Yani ara tatilde bir yatayım dedim. Hani cuma günü hadi pazar çekeriz falan ama sonra hiç çekemedim. Yani arkadaşlar, üşengeçlik diye bir şey bu dünyada var. Ama onu ben de yaşayarak öğrendim. Yani bu şeyim, bu üşengeçliğim, aslında çok üşengeç biri değilim ama bu video konusunda bugünlerde bayağı şey olmaya başladım. Ama merak etmeyin. Duduhann kanalı geri dönüyor abi. Ve bu aboneler aslında bayağı azalmıştı. Nereden geldiğini sormayın. Bir arkadaşımın kanalım var mı dedi. Ben de dedim evet var dedim. Sonra bütün sınıfa yaydığı için aboneler oradan geldi. Merak etmeyin. Yani kanalım düşüşe geçti. Neden video gelmediğini söyledim. İsterseniz şimdi de bu saatten sonra kanal neler, yani hangi videolar geleceğini söyleyeyim. Bu videoyu kısa tutmak istiyorum çünkü sizi de çok tutmak istemem arkadaşlar. Aslında bu saatten sonra kanalda The Binding of Isaac çekmeyi çok isterdim abi. Evet, çok isterdim. Ama maalesef bir tane adam gördüm. Bakın ben de normal oyunu var. Yani klasik oyun. Adam After Rebirth çekmiş ve yani 1000 aboneli adam hiç izlenmemiş. O yüzden yani ben niye izleneyim, anladınız mı? O yüzden The Binding of Isaac çekmekten vazgeçtim. Roblox çekiyordum zaten, çekiyordum. Evet, yanlış söyledim. Çekecektim ama zaten çekiyordum ama biliyorsunuz son zamanlarda Roblox kapandı. Hadi Brawl Stars çekelim dedim. Aslında PC'den... Aa, bir dakika. Arkadaşlar, Brawl Stars çekeceğiz. Evet. Bu kanalda bundan sonra Brawl Stars videoları gelecek. Bilgisayardan oynayacağım ve sizlere sunacağım. İnşallah izlersiniz. Ve bundan sonra tabii ki de benim çok sevdiğim bir oyun Brawlhalla. Brawlhalla'yı da oynamayı planlıyorum arkadaşlar. Brawlhalla'yı zaten izler misiniz bilmiyorum ama yani ben çekeceğim. Zaten parayı ve görüntülenme için değil, eğlence için çekiyorum. Bundan sonra ve Cuphead çekmek istiyorum. Aslında bir tane video atmıştım. 7 like geldi. İzlenmeye göre bayağı like geldi ama bilmiyorum abi. Yani Cuphead'i aslında çok seviyorum ama siz izler misiniz onu bilmiyorum. Seversiniz tabii ki de çekerim. Ve bunları bir yana bırakın. Siz yoruma ha ne bak ne oyun olursa olsun da böyle korku içerikli falan olmasın. Ya böyle çok gigabaytlı da olmasın yani. Ama yani birkaç oyun yazın, ben onları da oynayacağım arkadaşlar. Zaten yani çok az aboneyim. <laughs> Yorum gelirim bilmiyorum ama siz yazın, ben oynayacağım. Ve çok tutmayacağım dediğim gibi. Bundan sonra merak etmeyin, kanalım aktif olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve tabii çok görüşeceğiz belli. Çünkü bak Duduhann geri döner, ben size söyleyeyim. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.